Ünlü oyuncu Hülya Koçyiğit'ten yıllar sonra gelen itiraf. 1969'da çekilen Rabia Hatun filminin çekimlerinde kör olmaktan son anda kurtulduğunu anlattı. Çekimler esnasında aydınlatma için kullanılan ultraviyole ışınlarını koruyan cam kırılınca saatlerce zararlı ışınlara maruz kalan Hülya Koçyiğit, rol arkadaşı Hüseyin Peydan'ın tek gözünü kaybettiğini söyledi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmına belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.